İçerisinde onlar da kullanılmaya başlayacak güneş enerjisi sistemimiz. Ama her şeyden önemlisi belediye bir ilk olmuş olacak. Bir belediye binasında hidrojenli kombiler olacak. Bu sayede %100 anlamında bir tasarruf sağlamak, yani doğalgaz kullanımını tamamen bitmek olmak istiyoruz. Elektriğimizin de tamamını artık Niğde Belediyesi kendi enerjiyle kendimiz üreteceğiz. Böylesine örnek bir projeydi. Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Tüm şehrimizle paylaşmak istedik. Dediğimiz gibi bizim buradaki ana hedefimiz Niğde Belediyesi'nde bunu uygulayıp vatandaşlarımıza uygulamalı bir şekilde gösterelim istiyoruz. Daha sonrasında da inşallah bütün Niğde'ye yayılsın istiyoruz. Ben bu projede tabii ki destek de aldık. Başta ben Sanayi Bakanımız olmak üzere KOP'tan Ocak ayı içerisinde de 3 tane elektrikli otobüsümüz geliyor. Ve tek yön yaptığımız güzergahımızda başta olmak üzere belli bir zaman plan çerçevesinde belli bir süre gibi bu konuda gene Niğde Belediyesi öncü oldu. Buradan sizin aracılığınızla şunu da duyurmak istiyorum. Gerek şehrimizde gerek diğer illerde bu proje konusunda bizler